Merhaba değerli dostlar, YouTube'dan izleyen değerli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Onur Gözlüklü İskelet. Valla oyun giderek zorlaştı. Bir yere geldik ama bakalım nasıl yapacağız. Elimizde de hiçbir şey yok ya. Yani pompalımızın mermisi bitti. İki tane, kaç tane? 14 tane mermi kaldı. 14 tane mermi nasıl yapacağız? Tabancalardan ölmüyor bu deyuslar. Kale. Daha kaleye girmeden bir sürü mermi harcadık. İnşallah içeride bir şeyler vardır. Geldik, hadi bakalım. Ay. Ethan da nasıl rahat giriyor ya. Sanki konser salonuna giriyor. Para verme hocam, bir şey verme. Kaydet. Ha, burada kayıt ya. Tamam. Kaydet bakalım. Tamam, kayıt noktası varsa sıkıntı yok. Öyle bölüp geleceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Karışık bir sesleri geliyor iğrençlerin. Ay. Abo. Biz nereye gideceğiz hocam burada? Eleman orada, oraya gitmem lazım değil mi? Ama nasıl? Mayınımız yok. Pompalı 3 tane üretebiliyoruz. 3 tane fişek. Bir tane mayın üretsem aslında faydası olur mu? Bir tane mayın üretip kaçma bölgesine koyarım. Üret. Bir tane daha üret. Tamam. Şimdi bakalım nereden geliyorlar.
This must be their den.
İnleri burası da. İnlerine gireceğiz de. Tek başımayım yalnız. Hepsini nasıl öldüreceğim ben bunları ya? Onlar var. Orada o var. Gördüler. Kuşan hocam. Lan bırak bırak. Allah'ın cezası bırak. 4. Ay. Arkadan gelen olur mu? Olmaz herhalde. Ha, çok kalabalık hocam. Gel. Dur. Dur dur dur. Al. Şu an. Öldüler mi?
İpten ipten atlıyor hocam. Tarzan gibi bunlar. Kaç tane var acaba? Tamam. Evet, 79 hiçbir şey yapamıyor. Çok iyi. Çok iyi. Bu çok iyi oldu. Hiçbir şey yapamamız. 79, 37 o da var. Öf. Canımız sıkıntıda. Kullanacağız bir tane. Mecbur aşağılara ineceğiz çünkü malzemeler orada. Ses geliyor. Nereden geliyor? Tamam. 62, 15 yaparız. Yapıştır. Tamam. Tamam, böyle böyle. Ama büyüğü ne harcayacağız yani. Küçükleri bunlarla öldürüyoruz da. Hocam bunlar bitmiyor sanki ya. Allah. Ay sizin ben. Bunların sonu yok herhalde. Koşturup koşturup arkamdan patlatsam onları. Hala bir şey yok. Bir tane bunun ilaç yap. Tamam. Bitmiyor ki bunlar. Bekledikçe geliyorlar. Korkunun ecele faydası yok hocam, değil mi? Bunlar oradan geliyor şimdi. Gel.
Koş. O zaman bunları böyle öldüremem, ben koşmam lazım bir yere benim. Nereye koşacağım acaba? Koş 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 koş.
Okay, big guy.
Abo! Oo! Neredesiniz? Kaç hocam? Nerede o yaratık? Agaları nerede agaları? Git devam. Tamam böyle böyle demek ki oluyormuş. Aga gitti mi? Allah! Allah! Hocam pardon, hocam pardon. Çok <laughs> beş. Allah! Hocam nereden geldin sen öyle ya? O büyük olan sıkıntı geliyor. Yürü abim yürü. Bunu da öldürdük. Büyüğü nasıl öldüreceğiz hocam? Sağlık yap. Mermiler gitti. 15 tane ondan yap. 3 tane bundan yap. Ona olmuyor. Tamam. Devam.
O büyük sıkıntı. Büyük. Büyük öldü mü acaba? Geliyor. Büyük gelsin. Tamam mı hocam? Burası da tamam. Yani tamam gibi. Ama hiçbir şeyimiz kalmadı yani. Bitirdin bizi. Biz şimdi büyük reisle nasıl kavga edeceğiz? Şimdi her tarafı bir arayalım hocam. Hala var, geliyorlar ya. Oha oha. Kapıya mı gitmem lazım acaba benim? Herhalde kapıya gitmem lazım benim. Bunlar çünkü bitmiyorlar. Ya da bitirmem mi lazım bilmiyorum. Bir şey yapmam lazım benim ama. Bu ne? Şövalye. Ha, oradan geçtik, devam. Evet, çok güzel. Hiçbir şeyimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok ama gitmeye devam ediyoruz. Neden? Çünkü başaracağımıza inanıyoruz. Hiçbir şeyimiz yok abi şimdi. Hocam bir şey diyeyim mi? Neyse 4 tane varmış ya. Eyvah eyvah, hadi bakalım. Hayır, küçükler yüzünden bir şey de yapamadık yani. Mermisi bitti. Aşağıda vardı illaki orada. Ay burada var hocam. Hiç bitmiyor ki bunlar ya. Uf, bir kaydet. Yani bu nasıl olacak? Biz nasıl yeneceğiz bunu? Yeneceğiz. Vallahi zorluğu değiştiririm anında. Hiç. Çünkü hiçbir şeyim yok. Of, in bakalım.
That's not good.
Ne geldi? Allah. Koş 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 koş. Nereden kaçacağım hocam ben? Kaçamıyorum ki ondan. Eyvah, flash bombası attık. 3. Ama bunu ölmüyor ki bu. Ne yapacağım? Magnum da yok. Tabancalan mı öldüreyim ben bunu? Flash bombam bir tane kaldı. Buna geçeyim. Kuşan. Eyvah. Onları kaldırıyor hocam. Onları kaldırsa olmaz ki hocam. Eyvah eyvah. Kaç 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 kaç. Nereden kaçacağız biz şimdi? Öldüm lan. Eyvah. Oo, bunlar nereden geldi oğlum?
Eat shit.
Ama hocam siz nereden geldiniz?
Öldü herhalde. Bunlar şey var mı? Aa, ölmüş artık. Yarratık gitmiş hocam. Ah, ulan. Neyse öldürdük yani sonuçta. Vay anasını be. Her şeyimizi bitirdin ama bir tane sağlık kalmış. 2 oldu. Boru bombası kalmış bir tane. Şurada sağlık var, al hocam. Sağlık kaç oldu? 3 oldu, çok iyi. Tamam. Kapı açıldı, gidiyoruz artık. 5 mermimiz kaldı. Tabancadan gidelim gari. <clears throat> Vallahi böyle geçebileceğimi sanmıyordum ama geçtik. Hazine. Hazineye gideceğiz şimdi, tamam hocam, sakin ol. Kurtlar çıkmayın artık. Var mı buralarda bir şey? Hiçbir şeyimiz yok hocam. Satacak çok şeyimiz var da. Kavanoz. Oo, bunu da aldık, tamam. Ana. O ne be?
Huh? What?
You're the real deal, Ethan. Well done.
Ah.
Quit hiding, asshole. I'm not letting you get out of this.
<laughs> Cool your jets. Just a little bit more, and you're all wrapped up. I'll lend you a hand. So in exchange...
In exchange, what?
First of all, come to me. Put all the flasks in the altar, and I'm sure you'll figure the rest out.
Aa, bu Miranda anneyi sevmiyor herhalde bu.
See you, Ethan.
Miranda anneyle arasında bir şey. Biz şimdi kimi yendik?
God damn it.
Biz şu an Heisenberg'i mi yendik yoksa? Daha Heisenberg'le karşılaşmadık mı? Heisenberg, o ölen Heisenberg değilse kimdi? Hazineye doğru gidiyoruz hocam. Alacağım tabağı. Evet, YouTube'dan izleyen değerli dostlar. Şimdi burada bitiriyorum. Miranda anneye hazineyi alamadık ama. Hazineyi aldık, tamam, tabaktı. Şimdi büyük ihtimal son bölüme doğru gidiyoruz. Bilmiyorum da bakacağız. Onu diğer bölümde yapacağız. Görüşürüz.